Ne yapıyorsun Ayşeciğim?
Köpekle oynuyorum.
Ne kadar güzel. <clears throat>
Anne, bak ne yaptım.
Efendim Lale. Aa, nedir bu Lale?
Paket.
İçinde ne var?
Sürpriz. Bak soru işareti.
Sürpriz kutusu. Açalım mı?
Evet. Ayşe hadi. Bunun içinde ne var acaba? İçine bak yazıyor. Ne var acaba yazıyor. Burada ne yazıyor Ayşe?
Hadi kes.
Hadi kes yazıyor, evet.
Öyle mi? Okumayı öğrendi.
Aa,
Okumayı öğrendi Ayşe.
Zaten biliyordum.
Yoksa köpek mi okudu?
Yok.
Sen mi okudun Patiş?
Hav hav.
Yok, o değilmiş.
arkasında da bunlar var. Siz hangisini seçtiniz?
Turuncu.
Hav. Ben de mavi.
Ben de mavi. Bakalım buradan ne istiyorsunuz?
Ben bunu seçtim.
Ben de bu.
Ben de onu.
Ve turuncu çıktı.
Ya bana mavi çıktı.
Bunda
Pembe. Köpekinki. Köpek onu seçti.
seç bir tane.
Öyle mi?
Hav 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 hav.
Seç bir tane. Bu olsun bu.
Hav.
Ve abone ve like ikisi de iyi.
Oley!
Şimdi açacağız. Bakalım neler var.
Hav hav.
Merak ediyor. Hav hav merak ediyor.
Ne var sence kokusuna?
Kokusunu aldı.
Hav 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 hav.
Doğru.
Oh!
Bakalım.
Çubuklar.
Evet.
Çok güzel. Köpek de çok beğendi.
Matematiği onunla yapıyoruz değil mi kızım?
Evet. Bakalım sırada ne var?
Hav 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 hav.
Patiş.
Hav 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 hav.
Merak ediyor Patiş. Çok güzel bir fosforlu kalemimiz var.
Kalem.
Ama pek bu boyada görünmüyor.
Evet. Şimdi burada bir tane makas var. İki makas yan yana. Bakalım sırada ne var?
Evet.
Sırada.
Hav. Hav hav hav.
Sırada.
Hav hav.
Aa, çok güzel. Tesbih, tesbih. Namazlık tesbih.
Evet.
Hav hav.
Çok güzel, rengi de çok hoş.
Hav.
Bakalım ve sırada ne var? Kalem tıraş.
Hav.
Rengi çok güzel. Kimin bu? Senin olsun mu?
Evet. Ve içi boş gördüğünüz gibi.
Çok güzel bir paket açılımı oldu. Ay Patiş de her şeyi merak ediyor. Patiş. Patiş.
Hav.
Arkadaşlar abone olmayı
Like atmayı
ve yorum yazmayı bay bay.
unutmayın. Bye bye. Hav hav.